İstiyorum.
Sana bir sürprizimiz var. Adana Belediye Başkanımız canlı yayında telefon attığımızda. Adana Belediye Başkanı.
Hadi ya.
Evet, sana bir sürprizimiz var demiştim ben. Ee, Sayın Başkan, günaydınlar, iyi sabahlar diliyoruz.
<laughs> Çok sağ olun.
Günaydın efendim, iyi sabahlar.
Nas- nasılsınız Sayın Aldırmaz?
Selamlar Gökmen. Çok teşekkür ederim efendim.
Ee, selamlar başkanım.
Güzel bir sabah. Beyaz Televizyonu'yla birlikte, Gökmen'le birlikte, Ronaldo ile birlikte e, <laughs> sabah açılışı yaptık.
Evet. Başkan, e, hemşerinizi aldık yayına. Tüm Türkiye, tüm dünya hemşerinizi tanıyor. Biz de böyle karşılıklı hem Adana'yı da tanıttı kendisi. Adana ismini alarak, Adanalı Ronaldo ismini alarak tüm e, dünyaya tanıttı. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Tabii kendisine ve size teşekkür ediyorum. Adana'nın tanıtımına katkı koymuş oldular. E, kendisi Türkiye'nin gündemine giren bir hemşerimiz. Dolayısıyla e, bizim tanıtılmaya da çok ihtiyacımız var. Hem Beyaz T V'ye hem de Ronaldo'ya, Adanalı Ronaldo'ya çok teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, e, biz şöyle bir şey söylesek, tabii e, sizden de izin almak istiyoruz.
Ben teşekkür ederim başkanım.
E, Ronaldo'nun bonservisi bizde, Ronaldo'nun.
<laughs> Buyurun.
Şu anda Ronaldo'nun e, bonservisi bizde, Beyaz T V'de bulunuyor.
Evet.
Biz şöyle bir şey yapsak, Ronaldo'yu, e, tabii ben Ronaldo'yla da konuştum kendisiyle de. E, Ronaldo'ya siz bir jest yapsanız, Adana Belediyesi'ne transfer edebilir miyiz Ronaldo'yu? Böyle bir imkan var mı? Tüm Türkiye şu anda bizi izliyor efendim.
Tabii memnuniyetle.
Memnuniyetle diyorsunuz. Ronaldo, sen ne diyorsun?
Allah razı olsun.
Evet.
<laughs> Ee, gerçekten e, Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
O zaman başkanım mukaveleyi imzalıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ronaldo'yu Adana Belediyesi'ne alıyorsunuz. Tüm Türkiye şahit oldu.
Tamam. Siz, siz benim adıma vekaleten halledin o işi.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim Ronaldo. <laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
E, bonservisiniz bizdeydi.
Çok sağ olun başkanım.
E, mukaveleniz imzalandı. Belediye başkanımız da kabul etti.
Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Bu jestinizden dolayı Sayın Başkan, Adana Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz. Ronaldo'yu transfer etti. Ronaldo artık Adana Belediyesi'nde çalışacak. Bu e, sizler de Beyaz T V aracılığıyla şahit oldunuz. E, Sayın Başkanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim çok teşekkür ederim. Ee, bugün sabah e, sizinle başladık güne. İnşallah e, güzel bir gün geçireceğiz.
Teşekkür ediyoruz size de ve tüm Adanalılara iyi sabahlar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Rica ederiz. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında Ronaldo Adana Belediyesi'ne
Kendinize iyi bakın başkanım. Kolay gelsin.
Evet, canlı yayında Ronaldo Adana Belediyesi'ne transfer oldu. Artık Ronaldo Adana Belediyesi'nde çalışacak.